İki arkadaşın veya bizim başkasıyla arkadaşımızın arası bozulduğunda hemen onun arasını düzeltmeye çalışmamız lazımdır. Zira Allahu Teala Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, insanların kendi aralarında konuşmalarında hayır yoktur. Sadece sadakayı emreden, iyiliği emreden ya da iki insanın arasını düzeltmek için konuşmalarında hayır vardır buyuruyor. İşte kim iki insanın arasını düzeltmek Allah rızası için bunu yaparsa biz ona çok büyük ecirler vereceğiz buyuruyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte bir sahabe böyle buyuruyor. Ela edulluke ala ticaretin. Seni büyük bir ticarete öğreteyim mi? Sana karı çok olan, zararı olmayan, insanlar tarafından makbul olan bir ticareti öğreteyim mi? Tabi ya Resulallah dedi, öğret. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona cevaben şöyle buyurdu. Dedi ki, Tes'a fi sulhin beynen nas iza tefasedu. İnsanlar araları bozulduğu vakitte, insanlar birbirine kötü olduğu vakitte onların arasını bulmak için çalış. Ve tuqarib beynehum iza tebaadu. Birbirlerinden uzaklaştıklarında, birbirlerine ruhları soğuduklarında ise onları birbirlerine yaklaştır. İşte sen böyle yaparsan hayrı ve karı çok olan, ucunda zarar olmayan büyük bir ticaret yapmış olursun.